Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir akşam diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Flash gelişme yaşanıyor arkadaşlar. Hem teknik direktör bazında hem transfer bazında çok önemli açıklamalar geldi. Ertuğrul Doğan'dan çok kritik açıklamalar geldi. Pirlo, Bilic, Sergen Yalçın'la alakalı bomba açıklamalar geldi. Artı üstü kapalı bir Montella açıklaması geldi. Gerçekten gündem çok dolu. Hem transfer politikamızla alakalı hem teknik direktör politikamızla alakalı çok önemli açıklamalar oldu. Bunları yorumlamak istiyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Çok önemli detaylar konuşacağız. Gerçekten hani günlerdir konuşuyoruz. Özellikle son iki gündür altını çiziyorum. Teknik direktörde yönetimimiz vitesi yükseltti. Birkaç tane daha sürpriz isim var diyorum. Her an teknik adam açıklanabilir diyorum. Bugün biraz daha umutlandım. Gerçekten bugün biraz daha umutlandım. Biraz daha kendime geldim. Keyfim yerine geldi. Ertuğrul Doğan'ın ciddi anlamda çalıştığını görebiliyoruz. Burada da şimdi önemli detaylar vereceğim sizlere ama öncelikle Ertuğrul Doğan şunu söylüyor. Bize inansınlar, bize güvensinler. Hep beraber kupaları kaldıracağız, kupaları koşacağız diyor arkadaşlar. Eyvallah ama bir takımın kenetlenmesi için, inanması için, güvenmesi için buradan yönetim kuruluna, başkana sesleniyorum. Öncelikle bize bu oyunu oynatacak bir teknik adama, bir lidere, bize futbol kimliğimizi verecek bir teknik direktöre ihtiyacımız var. Takımımızı saha içinde ve saha dışında temsil edebilecek, kulübemize gerçekten bir teknik adam var diyebileceğimiz bir isme ihtiyacımız var. Bakın Orhan Ak, İhsan Derelioğlu geldi. İhsan Hoca'yı bir tarafa koyuyorum, o kulübümüzün ismi. Ama Orhan Ak tercihinden dolayı bizim camiamızda bir bölünmeler yaşandı. Taraftar gruplar arasında bir dağılma yaşandı. Bizim acilen bir teknik adama ihtiyacımız var. Ertuğrul Başkan'a şunu söylüyorum. Ben Abdullah Avcı'nın istifa ettiğini açıklandığı dakika şunu söyledim. Acil bir teknik adam hemen getirmemiz lazım. Önde kupa var, o bu falan filan. Gelecek senenin planlaması. Çok önemli dönemler. Zaman kaybına tahammül yok dedik. Ama Orhan Ak, İhsan Hoca diye zincirleme kazalarla gidiyoruz. Ama bugün daha farklı şeyler konuşuldu. Biraz daha keyfim yerine geldi. Çünkü kulübümüz gerçekten görüşüyor, arıyor. Çalıştırmak istemeyen adamı da zorla getiremez. Şimdi çok önemli detayımız var. Sergen Yalçın'a çok güzel bir gönderme. Neden Sergen Yalçın olmadı? Bunu da hep beraber bir bakalım. Sergen hocamızla konuştuk diyor Ertuğrul Doğan. Şu an takım çalıştırmak istemediğini söyledi bize. Sergen Yalçın hani şu an hani çalışmak istemediğini söyledi diyor. Şimdi notumu aldım ben. Teknik direktör konusunda Sergen Yalçın'la yapılan görüşmede işte şu an tek takım alamıyor ama hani Ertuğrul Doğan da şöyle bir şey söylüyor. Gerçekten bu durumda Elini taşın altına sokamayan biriyle de benim kafamda uzun vadeli çalışmak söz konusu olamaz diyor. Burada Ertuğrul Doğan'ı tebrik ederim. Şu an bizim gerçekten 10 haftalık süreçte bu kaos ortamında paralar ödeniyor, ödenmiyor, oyun yanıyor, sakatlıklar var, maçlar kaybediliyor, maç kazanamıyoruz. Bizim şu kaos ortamında gerçekten elini taşın altına sokacak isimlere ihtiyacımız var. Kulübümüzün hani şimdi Sergen akıllı bir adam, bunu hep söylüyorum, bu işi çok iyi biliyor. Sergen Yalçın'ın kafasında şu an tamamıyla sezon sonunda bir Trabzonspor'un bitirdiği yeri göreyim, oyuncuları bir göreyim, transfer politikasını göreyim, İşte bir önümü göreyim. Trabzonspor takımı 10 gün 10 haftalık bölümde debelensin. Çıkışına bir izleyeyim. Bakayım ne yapacak. Ama şu an şu görüntüde bize gelmek istemiyorsa eyvallah arkadaşlar, bu konuyu kapatmamız lazım. Burada Ertuğrul Doğan güzel bir şey söylemiş. Gerçekten elini taşın altına sokması lazım bize gelecek olan ismin. Madem gelmiyorlarsa bir bakın Sergen Yalçın işte ekonomik o bu, ben şunu hep söylüyorum. Trabzonspor takım büyük bir camia. Parasını vereceksin, teknik direktörünü getireceksin. Bu takımı birlik ve beraberliği sağlaman için, camiayı kenetlemen için bir teknik adamı getirmen şart. Tribünleri doldurman için iyi oyun oynaman lazım. İyi oyun oynanabilmek için de teknik direktör, bir patron şart. Eğer sen bunu getiremezsen maalesef tribünler boş olur. O cevabı alamazsın. Ama eğer böyle Sergen Yalçın'la iki kere görüşüldü. Üçüncü görüşmesinde ben takım çalışmak istemiyorum diye kestirip attıysa ve Ertuğrul Doğan gibi düşünüyorum elini taşın altına sokmayı istemiyorsa zaten bu isimlere gerek yok. Bize faydadan çok zarar getirir uzun vadede. Önünü görmek istemiştir diye tahmin ediyorum. Sergen Yalçın defteri hani kapandı mı göreceğiz ama bana göre kapanması lazım. Çünkü bir hafta sonra tam ben bu şimdi takımı çalıştırmayacak. Orasını çok merak ediyorum. Tabii şöyle de Montella göndermesi diye düşünüyorum ben. Önemli gelişmelerimiz var gene. İki isimle de alakalı yorumlar yapacağım ve transfer gündemini konuşacağım. Şöyle de bir detay var. Hemen bakıyorum. Hani kulübünde çalışan bazı teknik adamlarla yönetim kurulundan izin alarak görüştük diyor. Burada şimdi Çağdaş Atan'ın adı geçti. Fatih Tekke'nin adı geçti. Montella'nın adı geçti. Hani bu üçünden bir tanesini işaret ettiğini düşünüyorum ben. Belki de iki tanesini, üç tanesini, belki de hepsini işaret etti. Bu isimlerle görüşüldü. Bu isimler de olmuyor. Bunları da bir tarafa koyalım. Çünkü olsaydı bunlardan birini açıklarlardı. Sergen Yalçın olayı gene rafa kaldırıldı ve bugün gene sabah çektiğimiz videoda da konuştuk. Steven Bilic diyorum. İsmini unutuyorum, kusura bakmayın. Bilic diyelim. Bilic'le Beşiktaş'ın teknik direktörü, eski teknik direktörü Bilic'le bir görüşme gerçekleştiğini doğruladı. Ve menajer üzerinden görüşme yaptığını doğruladı ve Yani önemli bir gelişme yaşanabilir deniliyor. Konuştuğumuz bazı kişiler, birkaç telefon trafiği yaptım. Teknik direktörün her an açıklanabileceği, hani Steven diyorum hep nedense, ağız alışkanlığı. Bilic'le alakalı bir yol kat edildiğinin bilgisi var. Şimdi Pirlo'yla da görüşülmüş. Pirlo'yla da görüşülmüş. Bu da söylendi. Pirlo ve Bilic iki tane isim. Bakalım nasıl bir gelişme yaşanacak. Sergen Yalçın bundan sonraki süreçte hani elini taşın altına sokmuyor dedikleri bence Sergen Yalçın. Montella'yı burada bir işaret var. Montella ile alakalı bir acaba görüşme oldu mu? Çok merak ediyorum gerçekten ama başkanları şimdi Murat Sancak normal şartlarda görüşmeye izin verseydi şunu söylerdi. Evet hocamız sezon sonu serbest kalıyor. Hani gelecek sezon için bir görüşmeleri gerçekleşti. Ben de buna izin verdim derdi. Ama kesinlikle böyle bir hadsizlik olmaz. Trabzon örf adet bilir. Onlar bizim dostumuz. Kesinlikle görüşemez diye hep kestirip attı. Hani Montella ile ben görüşüldüğünü hala düşünmüyorum. Ama Pirlo olabilir, Çağdaş olabilir, Fatih Tekke olabilir. Montella'nın adı geçiyor gene biraz önce söyledik ama Montella işi biraz zor gibi geliyor bana. Onunla görüşülmesi Murat Sancak'tan dolayı zor gibi geliyor. Bilic'le bugün görüşüldü. Menajer aracıyla görüşüldü ve oradan hani güzel haberler geliyor. Ve merak ediyorsunuz. Ben de merak ediyorum. Detayları mutlaka yarına kadar düşer. Yarına kadar biz bunları öğreniriz. Çünkü Ertuğrul Doğan'ın ağzından bu çıktıysa bu öğrenilir arkadaşlar. Bu isimler Ertuğrul Doğan'ın ağzından çıktı. Bunlar öğrenilir. Bunları göreceğiz. Önemli gelişmeler yaşanıyor. Sıcak saatler yaşanıyor. Özellikle transfer politikamız da çok önemli. Bizim seneye gelecek ve gidecek oyuncularımız var. Ve bu oyuncular kim? Hangi oyuncular gidecek? Bunu neye göre karar vereceğiz? Teknik direktör gelmeden bunu organizasyon yapmak zaten hep yanlış, skandal olur, sorun olur. Yanlış oyuncu gönderirsin, yanlış oyuncu alırsın, acele etmemek lazım dedik ve nitekim bununla alakalı da Ertuğrul Doğan'dan bir açıklama geldi. Hocamız belli olmamasına rağmen şu anda görüşmeler yaptığımız isimler var dedi. Bakın bu gayet normal. Zaten Trabzonspor takımının yönetimi hem teknik adam portföyün hem oyuncu portföyün olması lazım. Bazı oyuncuları hazır hale getirmen lazım. Sözleşmesi biten, sözleşmesinden dolayı boşa çıkacak oyuncularla şimdiden görüşmen lazım. Avrupa'da ve Türkiye'de yönetim bunu yapıyor. Doğru işler yapıyorlar. Son noktaya getiremedik ama belli noktaya getirdik. Son noktaya getiremediler. Çünkü onun nedenini de söylüyor. Çünkü yeni gelecek hocamızı görüşünü alacağız. Bonservisi olmayan futbolculara bakıyoruz. Yıldız oyuncu da alacağız demiş. Ertuğrul Doğan iddialı arkadaşlar. Bana göre bomba gibi bir gece. Hepimize moral verecek bir gece. 1. Kupa kaldıracağız diyor. 2. Yıldız oyuncu da alacağız diyor. 3. Transfer politikasında gelecek sene transfer yapacağını işaret ediyor. Ve bir teknik direktör getirecek. Bakın 4 tane unsur artı borçlar ödeniyor. Bence bomba gibi bir gece oldu. Bomba gibi açıklama oldu. Ertuğrul Doğan dediklerini yaparsa Trabzonspor takımı tekrardan şahlanacak arkadaşlar. Benim yüzüm güldü. Benim keyfim yerine geldi. Moralim yerine geldi. Bu açıklamalar bana umut verdi. Diğer açıklamalara geçeceğim tabii ki de ama teknik direktör konusu en önemli konumuzdu.
Bence hani bu dedikleri gerçekleşecek. Ertuğrul Doğan bunları söyleyip yapmayacak bir isim değil bir kere. Bunun altını çizeyim. Hani laf olsun diye de bakın seçimi geçti. Ve teknik direktör konusunda çok umutluyum. Yani her an her şey olabilir. 2 gündür söylüyorum bakın vitesi yükselttik, her an her şey olabilir diye. Bakın kupalar kaldıracağız diyor, bize güvenin diyor. Eğer teknik direktör geldiği takdirde bakın hani bu şey gibi düşünün ya, satranç gibi hamlelerini, zamanlamalarını yapacaksın, bekleyeceksin. Teknik direktörü getireceksin. Hemen bir planlama, hemen bir gelecek senenin kadrosu, hemen bir scout ekibinin artık kiminle beraber hareket edeceksen, yeni teknik direktörünle beraber hemen bir fırsat transferlerinin organizasyonu yapacaksın. Gene hedef oynayacak bir takım kuracaksın. İyi futbol oynatacak bir teknik adamla beraber ve ki bakın çok güzel müjdeler var ya. Yıldız futbolcu da alacağız diyor. Yıldız. Önemli detay bunlar. Bakın bunlar çok önemli detay. Gerçekten güzel bir açıklama olmuş. Ertuğrul Doğan'ın ağzına sağlık. Yaparsa bunları, dediklerini uygularsa tadından yenmeyecek arkadaşlar. Elimden geldiğince değerlendirdim. Değerlendirmeye devam edeceğim. Teknik direktör konusunda Bilic sanki bir sıyrıldı. Sergen Yalçın biraz zora girdi gibi seziyorum ben. Bunlar benim düşüncelerim. Sizlerin düşüncesini de çok merak ediyorum. Bu tarz konuşmalar, bu tarz açıklamalar güzel oluyor. Bizler de net bilgileri veriyoruz. İşte size dediklerimizi sizler de doğruluğunu görmüş oluyorsunuz. Ne demişti işte Giray abi, Giray kardeşimiz ne demişti? Şunu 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 demişti. Bakalım başkan ne dedi? %99 hemen hemen aynı şeyleri konuştuğumuzu bir kez daha gördük arkadaşlar. Bundan dolayı da mutluyum. Başkanın açıklamalarından dolayı da mutluyum. Güzel bana bir umut verdi. Ben başkana inandığım için onun ağzından çıkacak sözleri, Trabzonspor'un başkanın ağzından çıkacak sözleri senet olarak kabul ettiğim için de benim keyfim yerine geldi. Sizin keyfiniz de yerine gelsin. Trezeguet'den olumlu bir haber var. Trezeguet antrenmana katıldı. Maç kadrosunda olur. Oynar oynamaz. Orasını hoca karar verecek ama hamle anlamında elin güçlenecek. Bu da önemli bir detay olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince değerlendirmelerimizi yaptım. Hemen bu kanalımıza videomuzu yüklerim. Çok önemli bir toplantım vardı işle alakalı. Onun için birazcık geç kaldım ama yetiştirdiğimi düşünüyorum sizler uyumadan. Herkese sonsuz teşekkürler. Kemik kitlem sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.